CHP'li Çeviköz'ün Kıbrıs'a yönelik sözlerini Haber 7'ye değerlendiren İstanbul Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı ve SETA araştırmacısı Profesör Doktor Ferhat Pirinççi, Türkiye'nin değil Batı'nın çıkarlarının gözetildiği görüşlerinde birleşti. Kıbrıs davasının geçmişten bugüne uzanan önemine değinen uzmanlar, Çeviköz'ün geçmişteki söylemlerini de hatırlatarak sert ifadeler kullandı. MİT devreye girdi. Gara'da Tekin Okan etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Gara'da düzenlediği operasyonda Türkiye'ye yönelik birçok saldırının faili terör örgütü PKK-KCK'nın sözde drone sorumlusu Deniz Bahri Kod adlı Tekin Okan etkisiz hale getirildi. 3 terör örgütü PKK-KCK'nın sözde drone sorumlusu Tekin Okan, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Gara'da düzenlediği nokta operasyonu ile etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristin 2018 yılında Şırnak şehir merkezine, 2021 yılının başlarında Diyarbakır ve Batman Havalimanı'na drone ile yapılan saldırıları yönettiği, saldırılarda kullanılan dronların projesini ve imalatını yaptığı tespit edildi. Geçmiş yıllarda Türkiye'de güvenlik güçlerine yönelik drone saldırıları düzenlemesi nedeniyle MİT tarafından hedef listesine dahil edildi. PKK-KCK tarafından Suriye'den ve Irak'tan güvenlik güçlerine ve sınır illerine yönelik gerçekleştirilen eylemlerde Tekin Okan'ın geliştirdiği dronlar kullanıldı. Bölgedeki güvenlik güçlerine karşı çok sayıda eylemde bulunan Okan, MİT'in saha ajanlarını devreye sokmasıyla takibe alındı. MİT'in saha ajanları Tekin Okan'ın dronların imalatı ve yönetiminden sorumlu olduğu için Irak ve Suriye arasında sürekli hareket ettiği bilgilerini elde etti. Uzun süren takip faaliyetleri sonrasında Irak ve Suriye arasındaki hareket rutinine MİT saha ajanları dahil oldu. MİT saha ajanları tarafından gelen güncel bilgiler neticesinde Irak Gara'da gerçekleştirilen operasyon ile etkisiz hale getirildi.